Gözümüzün önünde devamlı sıvı var ve bu sıvı gözümüzü yıkıyor, besliyor. İşte bu sıvı eksik olursa kuru göz diyoruz. O zaman gözyaşı sıvısı damlatmak zorundayız. Ama bu gözyaşımız fazlaysa ne yapacağız? O zaman da çok fazla mikrop yapar ve sulanma yapar. İşte o zaman da gözyaşı kanal tıkanıklığı diyoruz. Ülkemizde genellikle buna gözyaşı damar tıkanıklığı olarak adlandırılıyor, yanlış olarak. Damar değil, kanal. Bunu bu şekilde belirtmek lazım. Şimdi anatomisi biraz sizlere yabancı gelebilir ama bunu göstermekte fayda var. Burası gözümüz. Şu görmüş olduğumuz kaşımızın altındaki bezden bizim göz suyumuz devamlı yapılır. Bu gelir gözümüzün önünü yıkar, gözyaşı kanalından burnumuzun içine gider. Her göz kırptığımızda otomatik olarak bu işler olur.
Çok ağladığımız zaman onun için
Farkına bile varmayız.
Evet.
burnumuz da akar, burnumuzu çekeriz.
Soğan kestiğiniz zaman neden fazla sıvı olur? O gözyaşı artar ve burnumuzun içine gider. Hatta burnunuz akmaya başlar. İşte o gelen gözyaşıdır. O kanalın açık olduğunun bir belirtisidir. Soğan keserken burnunuz akıyorsa gözyaşı kanalı açıktır zaten. Ama kapalıysa aynen pis bir küveti düşünün. Yıkandığınız içinde delik tıkalı, çıkın bakın o küvete nasıl pis. İşte göz de böyle davranır ve buradan işlem yapmak gerekir. Eğer çocuksa gözyaşı kanalı tıkalı olan kişi 1 yaşına kadar masaj yapıyoruz. Yani bu bölgeye basıyoruz. Basınçla kanalı açmaya çalışıyoruz. Ama 1 yaşından sonra sondalama dediğimiz işlemlere geçiyoruz. Peki büyük bir hastada neler olur? Büyük bir hastada da bu gözyaşı kanalı tıkanıklığı varsa artık iş cerrahidir. Cerrahi de ikiye ayrılır. Ya dikişli cerrahidir ya da lazerle yapılacak olan bir cerrahidir. Yani ülkemizde artık dikişsiz bir şekilde, yani lazerle bu cerrahiler yapılabilir.
Dikişsiz olması enteresan. Yani hani kesip biçmeyi, dikmeyi anladık da onu kesmeden, dikmeden nasıl yapıyorsunuz, o enteresan.
Şimdi şurası 0,8 milimetre, yani 1 milimetreden daha küçük bir kanal. Bu kadarcık küçük kanallardan bizim bütün gözyaşı suyumuz burnumuzun içine gidiyor. Nasıl bir işlem yapalım? Bir slide sonra görelim. Evet. Hanımefendinin gözyaşı kesesi şişmiş, görüyor musunuz? Şurada bir şişlik var.
Evet.
Yani 3 boyutlu değil resim ama buradan hissedebiliyorsunuz. Yani gözyaşı kanalları buradan burnun içine gidiyor demiştik. Burada bir şişlik var. İşte gözyaşı kanalının ameliyat edilmedikten sonraki problemlerinden bir tanesi bu. Burada bir şişlik olur ve bu bir süre sonra delinir. Delindikten sonra da o bölgede artık onarılmayacak yaralar olur. Geçelim bunu da.
Yani ciltten deliniyor.
Ciltten delinir.
Dışarıya akmaya başlıyor yani.
İşte biraz evvel anlatmış olduğumuz gözyaşı kanalının lazerle açıldıktan ve silikon tüp koyulduktan sonraki hali. Bunun bir animasyonu var. Onu görelim. Ne demek istediğim çok daha rahat bir şekilde anlaşılacaktır. Geçebiliriz bunu da.
Bakın bu lazer DSR dediğimiz özel bir sistem. Normalde bu bir çocuk. Normalde gözyaşı kanalını şuradan dikişle açıyoruz. 1 santimlik bir dikişle ve ameliyat yapıyoruz. O biraz kanlı bir ameliyat. Bu kansız, endoskop altında yapılan, hastaya zarar vermeyen bir işlem.
Yani röntgen görüntüsü size nereye girdiğinizi gösteriyor.
Evet, artık sistemler endoskop üzerine gidiyor. Lazer sistemleri gelişti ki bu gözdeki lazerlerden sadece bir tanesi. O kadar çok değişik lazerler var ki gözde kullanılacak olan.
Ne kadar sürüyor bu işlem?
Ya bu işlem aslında toplam süresi 2,5 dakika. Fakat işin hazırlığı, yatması, çıkması yarım saat sürer. Bakın biraz evvel anlatmıştım. Gözyaşı kanalının içine bir tane fiber optik girdi. Oraya lazer yaptı ve içeriden, burası burnun içi, genişletilerek kanal açıldı. Normalde kapalı olan bir kanalı açıyorsunuz. Yani normalde burası kapanmıştı. Buraya bir bypass yapıyoruz aynen kalpteki gibi. Yeni bir kanal açıyorsunuz. Halk arasında buna kemik kırma vesaire derler ama burada kemik kırılacak bir durum yok. Lazerle bu şekilde açılmış oluyor. İşte biraz evvelki sorunuzun da cevabı bu. Lazerle gözyaşı yolları nasıl açılır? Bu şekilde bir işlemle açılabilir.
Peki şimdi.